Şimdi turun en maceralı ve en güzel tarafına geldik.
Heyo.
Aa, Gözde. <laughs> Valla.
Başımıza ne işler açtın Melike? <laughs>
<laughs> iki üç haftadır böyle heyecanla ay şu gün gelsin de şunu yapalım diye bekliyorduk. İşte şimdi doğayla buluşma vakti geldi.
Evet.
Gülce gel tatlım gel. Gülce de bizle beraber. <laughs> Şimdi biz Cycle Turkey ile onların davetlisi olarak Bodrum'a geldik. Ee, bugün özel e-bike'larla e, orman içerisinde özel bir rotada rehberimizle birlikte bir bisiklet turu yapacağız.
Evet.
Şimdi bisikletlerin nasıl bisikletler olduğunu bize anlatacaklar. Çünkü normal binilen bisikletten çok daha farklı, e, daha kuvvetli ve e-bike olarak geçen profesyonel bisikletler. Şimdi bir onları dinleyelim. Ondan sonrasında bisikletleri deneyelim. Hepsini de tek tek paylaşalım.
Ay ölmeden şuna başlatabilsem. Ah. Bisikletlerle ormana gidiyoruz şu anda. Melike, nasıl gidiyor?
Geliyorum.
<laughs>
Harika. Hadi bakalım.
Gülce iyi misin?
Yalnız <laughs> şu an gerçekten bisiklet biniyoruz ama hiç bisiklet biniyor gibi değiliz. Yani bebek oyuncağı bir şey yapıyoruz. Ama çok keyifli. Bakalım bizi ne maceralar bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Ah.
Şimdi toprak yola giriyoruz. İlk etapta taş ocaklardan geçeceğiz. Bu ne demektir? Biraz toz toprak. Daha sonra normal orman yollarımıza dönüyoruz. Bu toprak yol parkuru yaklaşık beş kilometre civarında. Ee, son bir kilometresi biraz rampa tırmanacağız. Sonra muhteşem manzara eşliğinde bol bol fotoğraf çekip keyfini sürebiliriz.
Ya yolumuz o kadar keyifli ki içerisinde böyle e, yani köy evlerinin, yıkık dökük binaların, artık neyse buradaki yaşama ait sarnıçların vesaire olduğu yerlerden geçiyoruz. Zemin bazı yerlerde zor, bazı yerlerde daha kolay. Sonra böyle giderken e, harika manzaralar görüyoruz. Karşımız şurası Datça. Birden karşımıza deniz çıkıyor. Böyle vadilerin arasından. Sonbahardaki kurumuş yaprakları ama çam ağaçlarının yeşilliğini, zeytinlerin güzelliğini göre göre, koklaya koklaya gidiyoruz. Böyle fotoğraf çekme, video çekme araları veriyoruz. Keyfimiz o kadar yerindeki. Kesinlikle tavsiye ederim. İnanılmaz keyifli. Haksızlık bu. Bu gerçekten haksızlık ya. Ay ben de çok güzel bir yerde yaşıyorum ama burası çok fazla güzel.
Muhteşem ya. Bu nedir ya?
Hiç adil değil.